Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Sims Supernatural videosuyla yine karşınızdayım. Ve yeni ailem görmüş olduğunuz gibi Singer ailesi. Onlar hayalet. Görmüş olduğunuz gibi ailenin annesi Carla. O neden ölmüştü? Unuttum ya şu anda. Bak. Neden ölmüştü? Hatırlamıyorum ya bunu. Ama şu Sylvester boğularak ölmüş. O yüzden rengi mavi. Ve bu arkadaş da deney yaparken, bilimsel deney yaparken ölmüş anladığım kadarıyla. Carla'nın neden öldüğüyle ilgili yalnız onu bir açıklamak istiyorum ya. Nereden bakacağım? Sanırım şöyle yaparsam ortaya çıkıyor. Yok. Ha, açlıktan ölmüş. Evet. Açlıktan ölmüş. Hatta bu Carla'yı ilk oynamaya başladığımda direkt Hunger'ı en boş haliyle başladı ve direkt buzdolabına doğru koştu ve bir şeyler ekmeye başladı. Çünkü açlıktan ölmüş. Yani onu da böyle bir detay yapmışlar. O da çok hoşuma gitti oynarken. Şimdi ben ilk defa bir hayalet ailesiyle oynuyorum. Hayalet olunca neler fark ediyor falan, onlarla ilgili bir tane video yapmak istedim. En çok merak ettiğim şey toplum içine hayalet ailesini soktuğumda ne fark edeceği. O yüzden şunu bir hızlı geçeyim. Bunları bir parka marka bir yere götüreceğim. Bakalım insan içine çıktıklarında insanlar nasıl tepki verecekler? Ne yapacaklar? Yani herkesle sanki hiçbir şey yokmuş gibi konuşabilecek miyiz? Yoksa nasıl olacak? Onu bir görmek istiyorum. Öyle. Achievements, achievements. Ya ben bunu 10 yıldır oynuyorum. Bana hala yani oyunun nasıl oynanacağıyla ilgili kenarda yazılar çıkartıyorlar. Tabii bilmiyorlar. Buy a planter bowl. İyi, alırız. Alırız diyecektim, yanlışlıkla kapattım. Neyse bakın şöyle ayakları yere basmıyor. Yürürken basıyor ama galiba. Şöyle şuraya gel bakayım. Aa, böyle havada uçarak gidiyor her yere. Evet. Ya ben bu aileyi koydum buraya. Hatta en başlarda da bir hayalet ailesi yapmıştım galiba. Koydum, sonra oynamayı unuttum. Dedim şuna da bir bakayım ya. Sürekli cadı olan kızın adı neydi? Sürekli onunla videolar çekiyordum. Bir de hayalet ailesiyle video çekeyim dedim. Surata bakar mısınız? Üstünden sular damlıyor, bakar mısınız? Süper değil mi? <laughs> Çok değişik. Şu açlıktan ölen de sebepsiz bir şekilde mor. Açlıktan morarmış herhalde arkadaş. İnanılmaz zayıf yalnız. Ama o kadar da değil ya.
Ölüler de yemek yer arkadaşlar. Bakın ölüler yemek yemez demeyin. Yiyorlar gördüğünüz gibi. Sylvester ne yapıyor? Orada durmuş fakirliğinden şikayet ediyor. Fakirim diyorsun, 267 bin simolin parası var ya. Neyse. Ha bu arada Rocio? Rocio diye okunuyor herhalde. Rocio. Bilmiyorum. Rocio ismindeki hanımefendi de <laughs> şu alt kata ben onun için oda yapmıştım. Hatta orayı da bir göstereyim. Nerede? Ha şu görmüş olduğunuz oda. Şuradaki. Ya üstüne tıklayınca bir özellik, yani şuradaki şu maviler bir tane daha bir şey çıktı. Burada da altında yaratık var mı diye kontrol et diyordu. Aa dedim değişik bir şey, hani bir bakayım altında yaratık var mı diye bir baksın falan diye. Bir baktı artık burada, yani dün akşam burada uyumayı reddetti çünkü altında yaratık varmış. Zaten burada böyle kedi gözü gibi bir şeyler göründü. Şurada da çıkmıştı ama ben birazcık oynadım onun üstüne, o yüzden silindi. Belki ilk oynamaya başladığımda oradaydı, hatırlamıyorum, bakmadım. Öyle hala da uyuyor. Tabii ergenlikte insan çok uyur. <laughs> Şunu birazcık daha hızlı geçirelim. Uyansın, sonra parka gideceğiz hep beraber. Çocuğun okulu var mı yalnız? Önce onu bir kontrol edeyim. Aa, bugün okula gitmesi gerekiyormuş saat 9'da. Saat daha 7 ya. Ve bugün okula gitmesen. Ya da kız okula gitsin, anneyle babayı bir parka götürelim ya.
Itzy Zele.
Ne olacak bakalım.
Mashtuga Ricky Fa.
Şöyle. Aa.
Zarb! Millie Raleigh Foo!
Uf, sesi de ne kadar uzaktan geliyor. Şöyle arabamızı tıklayarak gidelim bir yerlere. Arabamız da güzel ha. Uf, yemek yerken yakmış ya. Of. Bir şey de düzgün yok. Move mu? Size move diyen olmadı. Nereye gidiyorsun? Yanlışlıkla tıklamışım herhalde. Go to community lot with Sylvester. Hadi Sylvester'la siz bir community lot'a gidin. Bir parka marka neyin gidin. Hiçbir şey yaptığınız yok. Şurası neymiş? Ray, Ray Gardens. Havuza gidelim ya. Ya da havuza gitmeyelim ya. Parka gideceğim. Böyle gideceğim. Piknik yapan insanların pikniğini rezil edeceğim. Falan filan. Şu parka gideceğim. Evet. Hayalet görmüşe dönecekler. Ki hayalet görmüş olacaklar zaten. Evet. Ay hiç de halim yok ya. <laughs> Şu merdivenden normal ineyim de sonra yine uçarım diyor. Hatun açlıktan ölmüş. Morarmış. Evet, arabamız da tam uygun. Desenleri falandır. Aa, okul otobüsü de geldi bu arada. Bu araba niye bu kadar hızlı gidiyor ya? Zaten araba da iki kişilikmiş ya. Hiç gerek yoktu yani kızı almaya yanımıza. İyi ki de almadık. Evet, şimdi insanların tepkilerine bakalım hayaletleri görünce. Gelin bakalım. Bak şurada bir tane kadın vardı, gitti. Tüh. İnşallah kimseyi görmeden geri dönmeyiz.
Hayır, parkta kimse yok. Mu yoksa? O zaman birbirlerini korkutsunlar birazcık. Scare. Ay zaten o yaptığı şey de oymuş ya. Bunları kendi haline bırakınca sürekli birbirlerini korkutuyorlar. Tek yaptıkları şey bu. Ne de olsa hayaletler ya. Nerede insanlar? Başka bir parka mı gitsem acaba? Burası neymiş? Alchemy class tour. Research the supernatural. Hadi yapalım bakalım. Yani olağanüstü güçler üzerine bir çalışma yapacağız bakalım. Bir ruh olarak <laughs> bu çalışmaya katılmamıza içerideki öğrenciler ne diyecek? Belki üstümde araştırma yaparlar ha. Carla Singer has the opportunity to answer two long-standing questions about vampires. Şimdi bizim vampirlerle ilgili iki soruya cevap vermemiz gerekiyormuş. Neden her zaman snappy elbiseler giyerler ve neden karanlığı çok severler? Hangisi hakkında bir çalışma yapsın? Why Darkness? Neden karanlığı severleri seçeceğim. Kıyafetlerini boş verelim. Ne yani? Neden havalı kıyafetler giyer? Neymiş? Terrified. Carla is starting to freak out with terror. Hah. Şimdi böyle şeylerle ilgili çalıştığı için tabii hatunun morali bozuldu. Kendinin ruh olduğunu unuttu tabii. Ha şurada bir insan var. Hadi onu gidip korkutalım.
Urda.
Bebeği de var yanında.
Oh, Muruf.
<laughs> Jazzor.
Gidiyoruz.
Susu.
Hello.
Ew.
Aa evet, birisi tepki verdi sonunda.
No. Balashu.
Şimdi gidip tanışalım.
Kebab.
Merhaba, ben yeni öldüm de. Aa tanışıyor.
Limzo.
Krish.
Korkmuyor musun benden?
Oh.
Korkutayım seni de gör.
Clark.
Special. Oo, korkutamıyorum.
Glabtraba. Fiddle.
Idukwa. Zip Sasha. No. Bus.
Friendly.
Lama Safatsube. Yaba Wazu. Lop.
Watch this.
Chuksipni Nagribi.
Watch this neymiş ya? İzle şunu yani.
Luke. Nikamafumi.
Sa Sasi.
Bakalım ne Jack Watch this Tape'te.
Unistem.
Zib. Mertzi Gerb.
Zuba.
Bidubla.
Chosh Kubitz. Oh!
Mmm. Ah.
Çamur yedik karşısında Watch this Tape. Ha, biz Daredevil'iz ya tabii, o yüzden.
Frindlezob? Mashta!
Sa.
No!
Kimseyi korkutabildiğim yok. Ne biçim bir hayaletim ben. Başka bir yere gidiyorum. Neymiş burası? City Hall. Başka bir park yok mu şöyle içinde daha çok insan oldu? Kimsecikler yok ya. Lanet olsun dostum. Birilerini korkutmak istiyorum. Boşuna mı hayalet karakterle oynuyorum? Ne kadar da lanet olası bir oyun bu böyle. Hatun nerede? Burada oturmuş kitap mı okuyorsun? Üf. Zaten kimse de yok. Neyse ya. En azından Sylvester'dan birazcık korktular. Ha, şuradakileri korkutacağım. Evet, tam zamanı. Korkut.
Ugh.
Ugh.
Mm-mm.
Kixie.
Mm.
Oh! Davito!
Noosh.
Şöyle arkalarına doğru.
Horny.
Evet. İçlerinden geçmiyor gerçek bir hayalet gibi. Kimseyi korkutamadım. Aa, hatun burada oturdu.
Oh, Webdobi Zwaza.
Ders çalışıyordu galiba. Ha.
Slurpushy. Agab.
Niyarkaboo, Gezel. Farble Zeeble Zeeb.
Haha.
Oh,
Ha ha!
Gördüğüm en saçma hareketti yalnız.
Gargushku!
Şurada mantar varmış ya. Mantar toplayabiliyor muyuz? Oo. Alamadım. Bakalım burada yiyecek bir şeyler var mı? Yiyecek bir şeyler. Sanırım yok. Haydi başka bir yere gidelim arkadaşlar. Buradan gidilmiyor. Şöyle uzaklaşayım birazcık. Hay, nereye gitsem acaba? Havuza gidelim. Hatun'u beklemeden çektik geldik yalnız. Başka arabayla geldik. Arabayı Hatun'a bıraktık herhalde.
Rosia Cook would like to go over... Aa, arkadaşının evine gidecekmiş. İyi git bakalım.
Ha! Zamzo!
Bizim kız Aa, burada başka ruhlar var.
Yeah! Viding!
Korkmuyor musunuz benden ya? Sevindi sanki adam beni gördüğünde.
Mardinsa. Oh, stream.
Ah, korktu.
Go.
Ağlıyor. Ay bir ruh gördüm.
Susu.
<laughs> Ay çok üzüldüm. Ya ağlıyorsa. Şunu korkutalım. Ay yalnız ben iyi ki de daha önce ruh karakterle oynamamışım. Tek yapmaya çalıştığım şey önüme geleni korkutmak olacak. Şöyle havuza gidelim. Go here. Oo, duvarların içinden geçiyorum sonunda tam istediğim gibi. Hem de millet tuvaletteyken. Woohoo, havuzun üstünden de uçuyorum. Süper. Ben zaten boğularak ölmüştüm. Herhalde deniz havuza girmeye korkar. Şöyle şunun yanına gideyim. Extreme swim. Deliler gibi yüz. Tekrar boğul. Tekrar boğulduracağım. Bakalım havuza nasıl giriyor. Ay o kadar uçtu uçtu şimdi normal bir şekilde havuza giriyor. Tekrar boğul. Aa, onun hakkında güzel bir hatıra olarak kalacak. Bir ruhla 1 metrekarelik bir havuzun içinde yüzdü. Harika ya. Hatun ne yapıyor bakalım. Canım sen eve mi döndün hayatım? Oh hiç merdiven falan da kullanma. Uça uça git her yere. Kız ne yapıyor? Kız da kimin evinde? Çocuğum saat kaç oldu artık geri dön. Meet a supernatural. Yani kendisi de zaten supernatural.
Ooh. Ooh.
Ay seni sevmediler şimdi. Şey olduğu için. Friendly introduction.
Mugazu.
Zondel.
Ha, herkes de yalnız korkuyor. Ondan sonra merhaba deyince ya merhaba ya kusura bakma az önce de korktum senden ama falan diye. İçeriği göremeyecek miyiz? O kadar da geldik. Ben misafirliği çok severim.
Lobni Pasi Patum Saha.
<laughs>
Zebi. Jazipto Mabazibi Rabi Geeg.
Allah'ım adam da ne acayip.
Mahepto Wubi Z.
O ne kulaklar ya öyle.
Gazu Cerno E Jig. For Reebs Adi Neeps.
Ay adamın suratını göreceğim derken.
Segol Monselflons.
Neyse.
Desima Gabali. Flarbni Mikatso. Sada?
Evin içini göremiyoruz arkadaşlar.
Cargo Dipso Zamba.
<laughs> Bizi evin içinde istemiyorlar.
Shagala.
Şurada ne varmış?
Simkadidi.
Aa, burada at sahibi mi olunuyormuş? Niye böyle burası? Acaba at satın alınıyor mu? Bununla ilgili bir bilgisi olan var mı? Bana yazın. Ben Sims'te hayvan bakmayı çok severim. Evet. Ay bu zavallıcık da sıkılıyordur ya burada tek başına. Bunun arkadaşı yok mu hiç? Dur bakalım. Tanıdığı kimse varsa çağıralım hemen. Saat akşam 5.30. Bir tane hatun var burada. Onu arayalım da konuşalım. Sıkılmıştır. Ya ben sanırım Sims Pets'i yükleyeceğim ya. Olmuyor böyle hayvansız. Hayvanla çok eğlenceli oluyor. Neyse arkadaşlar, Singer ailemle yaptığım ilk videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda ruhlarla ilgili daha değişik şeyler öğrenmeye çalışacağım. Yani en çok merak ettiğim şey çocukları oluyor mu? Hamile kalabiliyorlar mı? Bilmem ne. Büyük ihtimalle kalıyorlar. Ama ben bu aileyi çok büyüteceğim. Hatta Sims Pets'i de yükleyeceğim. Böyle birkaç tane kedi köpek falan edineceğim. Öyle değişik bir seri yapmaya karar verdim. Bu da ilk videom oldu. İlk videom olsun yani. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.